Peki biz çiçekleri nereye koyarız?
Ha?
Biz çiçekleri nereye koyarız?
Vazonun.
Vazoya buldun bile mi? Tamam.
Aa, aa, aa. Atayım mı sen odana?
At bakalım.
Ben oynarız.
Tamam.
Atayım mı?
At.
Attım gitti.
Peki balıkları biz nerede besleriz? Ne onun adı?
Akvaryum.
Akvaryumda besleriz. Aferin.
Ay, bak. Atayım mı?
At.
Yine.
Evet. Peki bebekler küçükken ne yapar?
Nerede bu bebek ya?
Nerede bebek? Bebekler ağlayınca ağzına bir tane ne verilir?
Emzik.
Emzik verilir.
Ne, ne? Bu, acaba bu tarafta mı? Bunlar aynı şey yaptıkları.
Bunlar Almiş'in yaptıkları. Aa evet, en sonda emzik ve bebek eşleştirmesi.
Kenarda bir şey gördüm sanki.
Kenarda bir şey gördük biz.
Bebek.
Evet işte bebek ve emzik.
Aa, buradan bir ev çıktı.
Evet. Hadi bakalım.